Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber şalgam suyu ile nefis bir bulgur salatası yapacağız. Bulgur salatamız için şöyle hazır şalgam suyu kullanacağız. Bulgur salatamız için tenceremizin içerisine 4 su bardağı şalgam suyumuzu alıyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımıza alalım ve şalgam suyumuzu kaynamaya bırakalım. Evet, şalgam suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bulgurumuzu ilave edeceğiz. Arkadaşlar, bulgur salatamız için normal pilavlık bulgur kullanmıyoruz. İri baş bulgur kullanıyoruz. Şöyle yakından da göstereyim. Size fikir olması açısından. Normal bulgurlara nazaran biraz daha iri oluyor. Tüm aktarlardan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Şimdi kaynayan şalgam suyumuzun içerisine bulgurlarımızı ilave ediyoruz. 2 su bardağı bulgur ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Tuz eklemiyoruz. Zaten biliyorsunuz şalgam suyu tuzlu oluyor. O yüzden ekstra hiç tuz kullanmayacağız bu salatada. Direkt şalgamın kendi lezzetiyle olacak salatamız. Şimdi bulgurumuzu da ekledikten sonra şalgam suyumuzun tekrar kaynara düşmesini bekliyoruz. Tamamen güçlü bir şekilde kaynadıktan sonra kapağını kapatacağız tenceremizin. Evet, suyumuz güçlü bir şekilde kaynamaya başladı. Şimdi ocağımızın altını kısığa alacağız. Tenceremizin kapağını da kapayacağız. Tıpkı pirinç pilavı, bulgur pilavı pişirir gibi güzelce pişireceğiz bulgurumuzu. Evet, bulgurumuz çok güzel bir şekilde pişti. Ocağımızın altını kapadık. Şöyle de göstereyim, hiç suyu kalmadı. Şimdi bulgurumuzu soğumaya bırakalım. Bulgurumuz tamamen soğusun, ardından yeşilliklerimizi ekleyeceğiz. Evet, bulgurumuz tamamen soğudu. Şimdi yeşilliklerine ekleyeceğiz. Şöyle küçük bir kase dereotu ekliyoruz. İnce doğranmış. Ardından şöyle yine küçük bir kase taze yeşil soğan. Küçük küçük doğradığımız salatalık turşumuzu ekliyoruz. Ve şöyle biraz sıvı yağ veya zeytinyağı, elinizin altında hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Salatayı nasıl yağlıyorsanız o şekilde. Bol yağlı seviyorsanız biraz fazla kullanabilirsiniz ya da daha az kullanabilirsiniz. Yağ miktarını tamamen tercihinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Bir karıştıralım bakalım. Tuz eklemiyoruz arkadaşlar. Şalgam suyu yeterince tuzlu zaten. Ekşi de eklemiyorum. Şalgam suyunun biliyorsunuz böyle bir ekşi aromatik bir lezzeti oluyor. O yüzden ekşiye hiç gerek yok. Ama bir tadına bakın. Eğer ihtiyaç duyarsanız ekşi limon suyu, nar ekşisi eklemek istiyorsanız tercihe göre ekleyebilirsiniz. Ama ben kullanmıyorum.
Ben bu salatayı kime yapsam, ikram etsem bana şey diyorlar, mor bulgurla mı yaptınız? Mor bulguru nereden buldunuz? Çok lezzetli diyenler oluyor. Siz de mutlaka yapın ve misafirlerinize ikram edin. Evet, yağı da ideal oldu bence. Çok fazla yağ eklemek istemiyorum. Salatamız servise hazır. Şimdi servis edelim. Evet, mor bulgur salatamız servise hazır. Bir kek kalıbına aldık. Ters çevirerek o şekilde servis ettik. Gördüğünüz gibi şahane görünüyor. Harika bir salata çeşidi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz bize destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.